Medine'deki en önemli caddelerden insanların uğrak yeri, vakit geçirdikleri, gençlerin takıldıkları, yine insanların alışveriş için geldikleri yer olan Kuba Caddesi'ndeyiz. Burası Kuba Caddesi'nin girişi. Bu burası iki paralel caddeden oluşuyor. Gördüğünüz gibi e, bu bir iki bin e, cadde e, bina cephelerinde de iyileştirmeler yapıldı. Biliyorsun birçok şehirde e, böyle şeyler var. Konya'da da mesela Konya Tren Garı'ndan Mevlana'ya kadar olan kesimde bina giydirmeleri, cephe iyileştirmeleri, o, o tür projeler yapıldı. Her şehir e, yabancı turist çekmek ve insanları daha çok e, şehirlerinde ağırlamak için, e, döviz girdisi sağlamak için o tür şeyler yapıyor. Medine'de de bu Kuba Caddesi bu e, amaca hizmet ediyor. Gördüğünüz gibi. Nereye gidiyoruz?
On bir ay çalışıyor. İkinci vakti Ramazan'da ikram.
Kim? Çay mı? Maşallah, evet. Yine caddede ikram var. Şükran. Nasıl? Cezakallahu hayran. Evet, gene sükkeri var. Gördüğünüz gibi müfettel denilen sükkeri buzluktan çıkmış.
Gördüğünüz gibi caddedeki kalabalık maşallah. Bütün gençler vakit geçirmek için caddeye gelmişler. Hem alışveriş yapıyorlar hem geziyorlar. Yine aileler de bu cadde üzerinde birçok evi olan insan var. Burası ailelerinde uğrak yeri. Çocuklarınızla geldiğiniz zaman burada da vakit geçirebilirsiniz. Öyle de oluyor zaten. Her yerde olduğu gibi son dönemlerde burada da gençlikte hızla bozulmalar var maalesef. Instagram'da, sosyal medyada e, kendilerini ifade ediyorlar. Görüyoruz. E, bize gelen önerilerde. E, yine günlük yaşantılardan da gözümüze çarpıyor. Özellikle Riyad tarafında çok büyük uluslararası festivaller düzenleniyor ve katılım da yüksek düzeyde. İnsanlar o geçmiş dönemlerdeki kapalılığı artık şeye fırsata dönüştürmüş oluyorlar. Her yerde bunu görebiliyoruz. Biraz Mekke Medine izole olmuş gibi olsa da Cidde'de de hafif o şey var, yabancıların çok olmasından kaynaklı uluslararası açılımlar söz konusu. Ay. Evet. Hani kapalı insanlar gibi gözükseler de birçoğu normal diyaloğa girebiliyorlar. Bakın fıstık kavruluyor burada. Bu şekilde her yerde bisiklet kiralama noktası var bu cadde üzerinde. Çocuklarınızı alabiliyorsunuz. Büyük var, küçük var. Her boyda bisiklet var. Kiralayıp bu cadde üzerinde gezinebiliyorsunuz. Çok dakikası bir riyal.
Buradan zaten ileride Kuba Caddesi'nin minareleri de gözüküyor. Yani yanınızda birkaç arkadaş varsa vaktinde nasıl geçtiğini anlamazsınız. Doğruca Kuba'ya kadar varırsınız. Özellikle ikindiden sonra, akşam namazından sonra bu caddede trafik artıyor. Çünkü hava sıcak. Yani şeyler otuz yedi ile kırk derece arasını gösteriyor ama hissedilen sıcaklık daha fazla. Ondan dolayı da insanlar genelde akşam saatlerinde sokağa çıkıyorlar ve gece geç saatlere kadar da sokakta vakit geçirmekten zevk alıyorlar. İklimsel tabii ki bizim ülkemizde bunları göremeyiz. Ay. Bizim bazı şehirlerimizde de tabii geceleri yaşayan şehirlerimiz var ama böyle değil. Daha çok insanlar kapalı mekanlardalar. Burada ise insanlar açık havada vakit geçirmekten zevk alıyorlar. Hafta sonları özellikle çöllerde aileleriyle vakit geçirmekten zevk alıyorlar. Ailelerine o şekilde vakit ayırıyorlar. Yine mesela yağmurlu havalarda bakıyorum, çöl üzerinde çok fazla e, araç yer alıyor, serinlik oluşuyor. O kumun da etkisini yok ediyor yani yağmur. O yüzden daha rahat e, vakit geçirme imkanına kavuşmuş oluyorlar. Bizim ülkemiz gibi her tarafı yeşillikler çevrili değil. Daha önce de söylemişimdir belki. E, mesela Mekke'nin yakınında yer alan Taif şehri yeşillikleriyle, sebzeleriyle, meyveleriyle, gül bahçeleriyle ünlü bir yer. Yine Medine mesela e, çevresi hurma bahçeleriyle, sebze bahçeleriyle, gül yetiştiriciliğiyle e, yoğun olan bir yer. Mesela buradan yukarıya Tebük'e doğru gittikçe, e, Hayber'e doğru gittikçe vadilerde bol bol hurma bahçesine rastlıyorsunuz. Ama orta kesimlerde özellikle Riyad tarafında yoğun çölün etkisi var. Mesela Tebük tarafında buğday yetiştiriciliği, modern tarım usulleri var. Taif'ten aşağı doğru gittiğiniz zaman tepelerde Baha kenti olsun, Apa kenti olsun, dağların üzerinde küçük ormanlara rastlayabiliyorsunuz. Oralarda yağmurun etkisiyle bol e, ağaç yetişiyor. Güzel piknik alanları, vakit geçirilecek mesire alanları var. Ve oralar hınca hınç dolu. Bazen yaz tatillerinde insanlar oralara gidip vakit geçiriyorlar. Çadırlarla çadır kurup hafta sonlarını oralarda değerlendiriyorlar. Geçen sene biz de arkadaşlarla öyle bir üç günlük tur yapmıştık.
Gerçekten zevk aldık. Özellikle mesela Abha'da şehri yukarıdan izleyelim diye çıktık. Küçük de öyle çok yüksekte bir tepe değildi ama şehrin üzeri bulutlarla kaplanmıştı. Mesela orada yine kanyonlar var. Derin vadilere yer alan kanyonlar var. Kanyonların içerisi de sisten gözükmüyordu. Yani burası da Arabistan, orası da Arabistan. Dediğim gibi Arabistan'da sadece çöller yok. Evet, burası Kuba Caddesi'ydi. Böyle on dakikalık kısa bir video ayırmış olduk. Cadde boyu bu şekilde ve insanlar geç vakitlere kadar bu caddede vakitlerini geçiriyorlar. Aileleriyle gezip eğleniyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.